Merhaba arkadaşlar. Bugün taso açılımı geldi.
Bir de aldığımız oyuncakları göstereceğiz.
Tasolar burada. Evet.
Aldığımız oyuncakları gösterelim.
Evet. Bir tanesi açık çıktı böyle.
Bir tanesi böyle.
Açalım.
Bir tanesi bu.
Şimdi açalım.
Açıyorum. Ne geldi?
Şimdi tasolarımızı açma vakti. Thomas Müller geldi.
Ben de.
Çok iyi. Başlar başlamaz. Oo, Kevin De Bruyne. Bakın.
Göster bana da.
De Bruyne. Bak.
Oo.
Açtıklarımızı kutunun içine atalım. Arkadaşlar bu arada bir sürü var. Yani az buz da değil yani.
Evet. Var.
Kim?
Kuzey
Pogba.
Bunları yırtmadan açabiliyoruz.
Tamam yırt ama bir şey olmaz. Oo, Son çıktı. Minson.
Bakın.
Koreli futbolculardan biri. Bu da.
İşte.
Bu ne?
Ver bakayım. Duruyordum. Rashford çıktı. Bakalım. Oo, Rachid Ghezzal. Beşiktaşlar bunu sever. Rachid Ghezzal. Çok iyi.
Ben seviyorum ama Beşiktaş'ta değilim. Beşiktaş'ı seviyorum ama.
Ben Beşiktaşlıyım mesela.
Nerede?
Açıyoruz.
Bak.
Tekrar Rashford çıktı.
Bak.
Oo, Anastos Bakasetas. Neyse Bakasetas pek sevmiyorum ama Yunanlı biri. Sadio Mane. Mane çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Çok hızlı açıyoruz.
Aa.
Biraz yavaş açalım.
Bak.
<gasps> Dybala. Biraz yavaş açın. Çok hızlı açıyoruz. Direkt.
Ben vallahi hızlı aç.
Ve Pedri çıktı Barcelona'dan. Şimdi yavaş açın. Biraz yavaş aç Kuzey.
Oo.
Direkt açıyorum birden.
Lewandowski geldi.
Oy, Lewandowski.
Oo. Şu ana kadar çok
Oblak, Jan Oblak kaleci.
kim geldi?
Ciro Immobile. Bunu bilmiyorum bu kadar. Vinicius Junior mu? Bu da çok iyidir. Dur, çok hızlı açıyorsun Duru.
Baby.
Bir dakika arkadaşlar. Ve arkadaşlar tekrar başlattım, bir şey çıktı. Ve tekrardan Jose çıktı.
Bak.
Ve Kevin De Bruyne ikinciye çıktı. İkinciye çıktı. Dur dur, seninkini açayım istersen.
İki tane.
Neyse sen aç.
Ve kim geldi?
Ve Jonathan Bamba. Harry Kane. Harry Kane geldi arkadaşlar.
Bu arada neden ben Alper'e soruyorum diye sorarsanız ben çok futbolcuları bilmiyorum ondan.
Bakın. Bakayım. Duruyordu Trent Arnold çıktı arkadaşlar. Alexander Arnold. Ve Dembele.
Aldım.
Uy, Cristiano Ronaldo.
Göster.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo çıktı. Ronaldo.
İşte be.
Çok iyi.
Al bak.
Ronaldo. Barella çıktı bir tane.
Ben
Ver bakayım. Oo, Neymar. Neymar.
Oha!
Çok iyi gidiyor. Riyad Mahrez çıktı arkadaşlar. Biraz yavaş açın oğlum. Bitirdiniz lan hepsini. <laughs> Bir sürü vardı zaten. Bir sürü tası oldu.
Haaland!
Haaland! Nasıl bir şans bu?
Bu ne lan? Bu arada bunlar benim tasolarım.
Ne? Lukaku çıktı. Bu da çok iyiydi. Mount çıktı arkadaşlar. Mason Mount.
Ya elime.
Sterling. Bir zamanların güzel futbolcusuydu. Şimdi pek bilinmiyor yani. Öyle.
Ya bu ne?
Banto. Gabriel Jesus.
Çok az kaldı.
Bellingham. Bellingham çıktı.
Bir de
Depay. Biraz fazla gitti. Nicola Barella az önce aynısı çıkmıştı. Arkadaşlar normalde çoğu tasolardan boş çıkabiliyor. Hatta bir tane adam izledim. Tasanın yani 5-6 tanesi çıkıyor. Duruyor Dybala çıktı. Sadio Mane. Üçlü combo yaptık.
üçlü.
Minson bana Sadio Mane çıktı de. Dybala çıktı. Leroy Sané çıktı. Bir dakika kaldı mı bakalım bir inceleyelim.
Ben bir tane topu kaldı galiba.
Dur bak çöplerini çok yaymışsın. Bunları atalım. Pogba, Paul Pogba. Şimdi hepsini gösterelim, bitti.
Bitti mi? Bitmiş.
Kutuya atma, dur kutuya atma, ver bana.
Bakalım.
Kutunun içine koyarız.
O.
Çöpleri durursan götürsene.
Ballı bollu, ballı bollu çöpler. Ballı bollu.
Ballı bollu.
Gelin.
Çöp. Burada da, benim orada bir sürü dolu var lan.
Şunu koyalım içine, tamam mı?
Dur içine koyma, göstereceğiz daha.
Evet.
Dur sen burada kalsın. Gösterelim. Şimdi Taso şimdi oynama. Gösterelim arkadaşlara. Şöyle koyalım.
Bana Salah çıktı vallahi.
Bir dakika. Şöyle. Dur.
Şöyle ayırayım ben.
Şurada Ronaldo'muzu da göstereyim Kuzey, bir dakika. Şimdi çok güzel oyuncular göstereceğiz.
Cristiano Ronaldo. Alper'i Cristiano Ronaldo.
Lewandowski. Ondan sonra Dybala.
Salah.
Neymar. Çok iyi futbolcuları buraya koyuyorum.
Bir de Salah çıkmıştı.
Neyse şunu da koyayım. Bir dakika.
Bana Salah.
Salah mı çıktı? Salah çıkmadı.
Bir de Ronaldo.
Aa Ronaldo, evet.
Unuttum ya.
Ronaldo'yu da koyalım. Bakın dur.
Haaland çıktı.
Ronaldo. Haaland, güzelleri şuraya koyalım ki. Kevin De Bruyne'yi koymayı unutmayalım.
En iyisi Alper'e çıktı ya, Cristiano Ronaldo.
Evet.
Bir dakika.
Bana da iyi fena çıkmadı.
Bende de Messi çıktı.
Sen Messi çıkmadı dur. En iyisi bana <laughs> çıktı.
Evet.
Ronaldo. Hiç Ronaldo çıkacağını beklemiyordum. Bir de Sadio Mane var.
Bu çok
Dur onları göstermek gerek yok.
çok güzel oldu.
Güzellerini gösteriyoruz.
Bu ne ya? Tasolarım ballı bollu.
Ve arkadaşlar burada yanda oynadıkları takım yazıyor. Vinicius Junior mesela. Şimdi gösterelim şuradakileri.
Burada çöp varmış.
Tam çöpü alın.
Çöp varmış.
Şimdi bunları gösterelim. En son atarız.
Ve buna bakalım artık.
İşte.
Bellingham var arkadaşlar.
En son oynarız.
Pedri, Dybala, Kevin De Bruyne, Harry Kane.
Oynayalım.
Harry Kane de çok iyi. Minson. Ondan sonra Rashford, Memphis Depay falan çıktı arkadaşlar. Şimdi hepsini gösteremiyoruz ama yani Jan Oblak bayağı bir taso çıktı bakın.
Evet.
Ve hiçbiri de boş olmadı he.
Evet, hepsi dolu. Benim şansıma valla Cristiano Ronaldo bile çıktı.
Ve onu ben çıkarttım ama.
Evet.
Şimdi arkadaşlar
Neyse yine benim tasolarım. Ben Lewandowski çıkardım.
ben Ronaldo'yu çıkarttım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sürü tasomuz var. Ve bu tasolar
Ve bir sürü de çöpümüz oldu.
Ve bakın arkadaşlar.
evet, çöpleri de göstersek merak etmeyin arkadaşlar, bunları yani doğaya falan bırakmayacağız.
Evet.
Geri dönüşüm ya da çöpe atacağız.
Evet. Bence geri dönüşüm daha iyi.
Evet, geri dönüşüm. Bu kutuya atmayalım isterseniz, içine şeyleri koyarız.
Tasolar.
Tasolarımızı, evet.
Güzel.
Şimdi koyalım.
Şimdi öbür oyuncaklarımız, evet, öbür oyuncaklarımızı da gösterelim.
Kartları da koyarım ben. Bu arada benim ondan var ama topu gitti.
Evet, topu şimdi Kuzey açtı hemen. Şimdi açmasaydı. Ve böyle bir oyuncağımız var. Çok güzel bir oyuncak aslında. Ben çok seviyorum. Bayağı bir uzuyor.
Evet.
Şöyle çekiyor.
Zaten bunu bilmeyeniniz yoktur.
Evet yani bilmeyen varsa da yani çocukluğunu yaşamam.
Çok güzel. Yani oha derim. Evet.
Bir dakika, benim top kayboldu.
Yani bilmeyen varsa çok eskilerde yaşıyor.
Ya eskiden de vardı bunun.
Ama çok eskiden yok.
Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu tasoların çoğunda normalde hep aynı şeyler çıkar. En fazla aynı şey iki tane Minson çıktı.
<laughs>
Bir de iki tane şey çıkmıştı. Neydi? Bakayım hemen.
Ben yine tasolarla oynamaya daldım.
Pogba çıktı iki tane, evet. Sadece bu kadar.
Şöyle.
Yani en kötü çıkan ise Bakasetas çıktı. Şu Bakasetas. Yunanistan ve reytingi bayağı düşük.
Salah.
Yani Beşiktaşlar için burada en iyiler. Raşit Ghezzal olabilir. Şuradan Raşit Ghezzal'ı alayım.
Yapamadı bunu.
Raşit Ghezzal oldu mu Kuzey?
Bir bok yapamadı şunları.
Raşit Gezal nerede? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim artık, değil mi Kuzey?
Evet.
Dur bekle, dur. Bekle, daha görüşürüz.
Az kalsın kapatacaktım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Son bir görüşmek üzere.
Ve ben
Yarın.
Ve görüşürüz.
Hadi bay bay.
Ha, bay bay.